Ali son bir haftadır odasında tuhaf şeyler fark ediyordu. Sabahları yatağının düzensiz olması, halbuki her gece pijamalarını düzgün katlardı. Oyuncak askerlerinin yer değiştirmesi, dün sağda duranlar bugün solda. Müzik kutusunun bazen kendiliğinden çalması. Bir gece uykuya dalmak üzereyken duyduğu cızırtı sesiyle irkildi. Gözlerini hafifçe araladığında gördüklerine inanamadı. Saat yirmi üç kırk yedi. Ali'nin odasında sihirli bir dönüşüm başlıyordu. Ayıcık Ali'nin matematik cetvelini alıp yatağın kenarına vuruyor. Ritim tutarken karnındaki düğmeler ışık saçıyor. Bum bıdık bum diye tempo tutuyor. Perde iplerine tutunarak sallanıyor. Elbisesinin dantellerinden renkli tozlar saçılıyor. Uyuyan çocuklara rüyalar götürürüm ben diye şarkı söylüyor. Ali'nin terliklerini rampa yapıp kitaplardan atlıyor. Yastıkları engel olarak diziyor. Üç, iki, bir, hoppala diye bağırıyor. Ali heyecandan yatağında doğrulunca oda aniden sessizliğe büründü. Peluş köpek Tofi Ali'ye doğru usulca yaklaştı. Burnundan buharlar çıkararak konuştu. Biz aslında her gece partiler yapıyorduk. Sen uyuyunca canlanıyoruz da. Ali'nin gözleri parladı. Ben de katılabilir miyim? Oyuncaklar şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Bez bebek Lina endişeyle yaklaştı. Ama büyükler bize inanmaz ki. Hem senin uykuna ihtiyacın var. Ali cebinden parlayan bir anahtar çıkardı. Babamın saatçi dükkanındaki bu altın anahtar oyuncaklara özel güçler veriyormuş. Ali dolabın arkasındaki gizli bölmede duran antika müzik kutusunu açtı. İçinden fışkıran mor ışıklar odayı aydınlattı. Zıp zıp. Gerçek bir tavşan gibi zıplamaya başladı. Kulakları ışık saçıyor Lina. Saçları uzayıp renk değiştirdi, sesi daha güzelleşti Tofi. Köpek havlamaları gerçek seslere dönüştü Mişa. Patileri büyüdü, davul çalma yeteneği mükemmelleşti. Gece boyunca inanılmaz şeyler yaşandı. Mişa'nın dev patileriyle fırlatılan yastıklar duvara çarpınca yıldız şeklinde ışıklar saçtı. Ali'nin yorganı sihirli kalkan görevi gördü. Lina'nın söylediği her nota odada renkli baloncuklar oluşturdu. Kitaplıktaki kitaplar sayfalarını çevirip ışık huzmeleri yaydı. Ali'nin yatağı kanatlanıp odada tur attı. Tofi sırtında Ali ile birlikte uçtu. Saat bir on beşte kapıda ayak sesleri duyuldu. Annesi, "Ali uyuyor musun?" diye seslendi. Panik başladı. Tofi, "Sihir bozulursa bir daha asla konuşamayız." Lina, "Her şeyi eski haline getirmeliyiz."
Ali hızla yatağına atladı. Gözlerini kapattı Ali uyandığında. Yastığının altında minik bir ayak izi, Mişa'nın patiği izi. Müzik kutusunun kapağında yeni bir çizik, dolap kapağı aralık kalmıştı. O akşam Ali anahtarı özenle dolaba bıraktı. Saat tam on ikide. Müzik kutusu kendiliğinden oyuncakların ninnisini çalmaya başladı. Dolap kapağı usulca aralandı, Tofi'nin kuyruk sesleri duyuldu. Bazı sırlar o kadar değerlidir ki sadece geceleri ve sadece inananlar için gerçek olurlar. Eğitici unsurlar, hayal gücünün önemi, sır saklama bilinci. Gerçek dostluğun anlamı, eşyalara saygı. Mişa'nın karnındaki düğmelerin her birinin farklı işlevi var. Lina'nın şarkı sözlerinde gizli mesajlar bulunuyor. Tofi'nin tasmasında eski bir sır yazıyor. Müzik kutusunun iç mekanizmasında minik bir harita var.